Merhaba boğa ve yükselen boğalar, hoş geldiniz. Temmuz ayında sizi neler bekliyor olabilir? Tarot kartlarıma sorarak rehberlik alacağım. Öncelikle gündeminizle başlıyorum. Kılıç beşlisi ve kılıç ikilisi. Gündeminizdeki olayları zihniniz belirliyor ve zihninizde biraz kaos halinde görünüyor açıkçası. Görmek istemediğiniz, sırtınızı döndüğünüz konular olabilir. Aslında daha çok görmek istememek değil de ertelemek gibi düşünüyorum. Çünkü mücadele etmeniz gerektiğini biliyorsunuz ama e, tam da mücadele duygusu zaten sizi geriye çekiyor ve kararsızlaştırıyor gibi düşünüyorum. Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Dörtlüsü. Evet, yine zihin enerjisi. Ama burada dinlenme, uzun bir düşünme evresinden sonra net bir çözüme gideceğiniz görünüyor. İkizler, terazi, kova ya da hava elementi yüksek bir kadının sözleri de sizi bu çok düşünme, değerlendirme sürecine sürüklemiş olabilir. Ya da sözleriyle size yardımcı olmuş olabilir ama günün sonunda nihayetinde siz kendi içinizde soğutarak çözüme gidiyorsunuz. Kılıç üçlüsü ve değnek onlusu. Sanırım en sert boğalar geldi. Boğalardan özür diliyorum öncelikle. Burada bir kalp acısı, yorgunluğu var. Ee, iyileştirmek istediğiniz bir durum var ama bu sizde o kadar yük olmuş ki. Hani vaktiyle atılmamış adımların ağırlığı görünüyor. Geç kalmışlık, yani neyin nasıl çözüleceğini bilememe hali. on üç Temmuz'daki dolunay beşinci evinizi aktif edeceği için bunun daha çok gönül ilişkileri, varsa çocuklarınız ya da hobilerinizle ilgili olduğunu düşünüyorum. Hayata karşı bir yorgunluk göründü açıkçası burada. Şimdi zihninize bakalım. Zihinde neler var? Değnek altısı ve tılsıması. Güzel. Şöyle düşünüyorum. İlişkilerde buhranlı bir süreç yaşayan boğalar zihin enerjisini işe güce aktarıyor ve burada maddi anlamda somut güzel bir başlangıç, kendini kanıtladığı bir durum var. Tılsım üçlüsü ve aşıklar. Evet, bir seçim yapmanız gerekiyor. E, bu kendi zihin hapishanenizden dolayı şu an ilişkilerde kaos yaşadığınızın farkına varmışsınız ve bunu değiştirmek için artık ilişkilerde birlikte hareket etme, uyum sağlama, sevgiyi seçmeniz gerektiğini zihinde anlıyorsunuz bu ne bu ay. Değnek dokuzlusu ve adalet. Şu an yaşadığınız durumları aslında geçmişte de tecrübe etmişsiniz. Bir birikiminiz var. Biraz karma yaşıyorum, bu döngüden çıkamıyorum diyenleriniz olabilir. O yüzden kendinizi savunmaya çekmişsiniz. Ne olacaksa olsun ilahi adalet benim yerime çözer düşüncesi var sanırım.
Kaderimse zaten olur deyip geriye çekilen kişiler olabilir aranızda. Yalnız burada şuna da dikkat çekmek istedim. Boğaların biraz tembel tarafı da olduğu için hani asıl mücadele vermesi gereken taraf sizseniz eğer, herkes kendi durumuna, konumuna göre alsın. Burada mücadeleden kaçarsanız tam da tersi olumsuz karma yaratırsınız. Yani tılsım üçlüsü ve aşıkların işaret ettiği birlikte çözüme gitmesi ve seçim yapması gereken sizseniz aslında karmayı çözecek olan belki de sizsiniz. Şimdi kalbe bakalım. Kalpte neler var? Ay ve tılsım ikilisi. Anneden gelen bazı travmaların açığa çıkmak için sizi zorladığını düşünüyorum. iki yaşında ya da dokuz yaşında siz ya da annenizin yaşadığı bir olayın etkisini hala taşıyor olabilirsiniz. Güven ve kaybetme korkusuyla ilgili bir tema olabilir. Asılan adam ve tılsım yedilisi. Şu an yaşadığınız zorlukları bir nevi tefekkür olarak görüyorsunuz. Bunun da karşılığını sistem bir şekilde bir zamanda bana verir bilinci var kalpte. Kılıç altılısı ve şeytan. Boğalar sanki ne yapması gerektiğini biliyor. Kendi şeytanlarının farkında ve bırakmak da istiyor. Şeytanın gölgesinden uzaklaşmak, aşıklara gitmek demek ki zihinde de zaten gelmişti. Temmuz sonunda ruhsal bir dinginlik var bence. Boğalar bu buhran halinden kurtuluyor. Yani fiziki bir yolculuğu da anlatabilir burası. Şimdi bir küçük açılım daha yapalım. Vermeniz gereken karar tılsım dörtlüsü ki hiç şaşırtmadı. O inatçılığınızı, sabitliğinizi bırakmanız bekleniyor. Size artık yaramayan düşüncelerden, kalıplardan özgürleşin der bu kart. Yapmanız gereken eylem için kılıç dokuzlusu. Bu kart bize olumsuzluklara fazla takılıp her şeyi gözümüzde büyüttüğümüz zaman bir uyarı olarak gelir. Sandığınız gibi çözülemeyecek bir durum yok der. Kaygılarla, korkularla hayatı zindan eden belki de siz olabilirsiniz. Rüyalarınıza odaklanmak bu süreçte iyi gelebilir. Maddi durumunuz için değnek yedilisi güzel. Duygusal konulardaki bu çatışmalı haliniz iş ortamınıza da yansıyor aslında ve kendinizi daha çok orada var etmek istediğiniz için avantajlı konumdasınız. E, kaosu iş ortamında avantaja çeviriyorsunuz gibi görüyorum. Duygusal durum için Tılsım Kraliçesi. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Anneniz ya da anne sevgisi, ilgisi gördüğünüz kişinin varlığı ya da yokluğu şu an sizi bu noktaya sürüklemiş. Bazılarınız için ruh eşim dediği kişiyle karşılaşma ya da bir araya gelme teması olabilir. Bir de mesaj kartlarının size tavsiyesi nedir ona bakalım.
Chaos and Conflict ve Poised. Açılımı özetledi yine. Şu an hayatınızda kaotik, çatışmalı bir süreçten geçiyorsunuz ama bu sizin daha önce de deneyimlediğiniz şeyler aslında ve Poised kartıyla artık bunu çözümlemek için hazırsınız diyor. Yani zaman doldu diyor aslında kartlar. Bu kaosun da size öğretmeye çalıştığı şeyler var. Burada karşı tarafı da anlamaya, dinlemeye özen göstermeniz gerekiyor. Haklı olma ihtiyacınızı bir yana koyun. Asıl ihtiyacınız, asıl değerleriniz nedir? Buraya odaklanın önerisi var kartta. Dikkat etmeniz gereken nedir dediğimde community kartı geldi. Şimdi burası ilginç oldu. Bu kartları ters okuma niyetiyle çektiğim için e, community, topluma, gruba uyum sağlamaya çalışmayın. Kendiniz olmaktan korkmayın diyor. Ki az önce söylediğim şey ters göründü. Ama bende bambaşka bir anlam çıktı. Şöyle ki boğalar sanki asıl aitlik hissettiği, birlik kurması gereken kişilerle çatışıyor da ait hissetmediği grup ve toplulukların içinde kendini var etmeye, kanıtlamaya çalışıyor gibi düşünüyorum. Belki bu size bir şey ifade edebilir. Temmuz ayı için benim söyleyebileceklerim bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz mutlu olurum. Ağustos ayında görüşmek dileğiyle. Sevgiler.